Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle biraz sohbet edeceğiz, muhabbet, muhabbet edeceğiz. Ee, ilk önce size sor- soracağım sorulardan başlayalım. Ee, şimdi size soracağım sorular: Don't Starve Rain of Giants oynayalım. Bunu özel bir seri haline getireceğim. Ee, Don't Starve Rain of Giants serisi. D L C oynayacağız arkadaşlar. Multi'de gelecek. To Together. O süper bir oyun gerçekten. Ama şu an konuk oyuncum yok. Lütfen konuk oyuncu gönderin. Ee, sonra yani kim konuk oyuncu olmak istiyor onu söylesin. Ondan sonra şu an oyuncularım yok çünkü oyuncu arıyorum. Ee, ondan sonra Ondan sonra artık ne yapacağım? Together'e başlayacağım dedim. Değil mi? Together'e başlayacağım dedim. Evet arkadaşlar. Şimdi Don't Starve Together'e başlayacağım. Don't Starve Soundtrack'e başlayabilirim. Sizin oylarınız üzerine biraz indirmeye çalışırım. Ee, bir dakika. Şöyle. Heh. Don't Starve Soundtrack ona başlayacağım. Don't Starve Mobile Survivor serisine belki devam ederim. Bu arada hep Nana kullanıyorum. O yüzden Steam'den bedava oyun satın almam gerek. Onu kullanışını bana bir yazın. Alta tık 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 yazın. Ay boynuzumu kırdım bir dakika. Bu arada canlı yayın akışını da söyleyeceğim artık. Yani canlı yayın hangi zaman hangi oyun oynayacağız. Canlı yayınları arkadaşlar izlemenizi aşırı derecede tavsiye ediyorum. Eğer canlı yayın yaparsam akşam saat yedi gibi falan yaparım. Yok yedi gibi değil. Akşam saat bir altı gibi falan yapacağım canlı yayını. altı gibi falan yaparım. altı buçuğa falan kadar devam ettiririm canlı yayın akışını.
Yani o kadar diyeyim. Yani oradan zaten Twitch T V slash Twitch T V yok lan. Bir dakika. Adım neydi lan? Twitch'te zaten şeyi de açmadım ya. Ee, Twitch'te kanalı açmadım şu an. Onu açarım. Canlı yayını yaparım arkadaşlar. Eğer olursa akşam saat altıda ve akşam saat yediye kadar neredeyse. Bakın yediye kadar şey yapacağım. Canlı yayın yapacağım. Bir saat falan canlı yayın yapacağım artık. O sırada tabii ki Twitter'dan ya da Facebook, Facebook'tan Twitter'a kadar her yerden mesajlara bakacağım. Oradan mesajını yap- yazıp mesajınızı yazıp bana canlı olarak gönderirseniz çok sevinirim. Twitch'ten of, yüzümde çok ağrıyor bugün. Bıçak sapladım yüzüme şöyle çat diye. Şöyle çat diye bir sapladım. Bakın şurada izi var. Bakın iz. İz. İzi şurada bakın. İz. İz. Şu bölge. Bakın şu iz. Şrak diye bir, bir sapladım. Çok fena oldu. Şurada izler var bakın. Sizi geberteceğim. Bravo.